Herkese selamlar, Data Forest TR'ye hoş geldiniz. Bu serimizi, son 10 dakika serimizi daha önce izlemeyenler için çok kısa bir girizgah yapacağım. Bu serideki amacımız böyle özellikle IT dünyasından, hatta ilerleyen videolarda daha çok böyle veribilimi ve yapay zeka tarafına da değineceğimiz bazı günlük kavramları sizinle tanıştırmak. Özellikle böyle yeni bir staja başlayacaksınız, yeni bir iş hayatına atlayacaksanız bu kavramları böyle gündelik hayatta duyup bunlar ne anlama geliyor gibi bir afallama yaşayabilirsiniz. Açıkçası hani aramızdan birçoğu bu tip afallamaları hani yaşadı. Tabii ki buradaki kavramların bazılarına böyle dakikalarca, saatlerce videolar çekmek, eğitimler yapmak mümkün. Fakat buradaki amacımız size kısa bir introduction seviyesinde, giriş seviyesinde bir bilgi sağlayabilmek çok kısıtlı bir süre içerisinde. Şimdi gelelim ilk kavramımıza. İlk kavramımız basmak. Biraz da bir hani argo tarafı da var aslında bu işin. Burada birkaç farklı şekilde duyabilirsiniz. Aslında basmak şu demek. Bir kavramı bir değişkene eşitlemek gibi düşünebilirsiniz. Yani orada işte bir veri tablosunu işte şuna bas, bir işte abi işte şu büyük tabloyu işte şu değişkene bas gibi bir şey duyabilirsiniz. Hatta daha spesifik bir cümleyle örnek vermek gerekirse işte abi transaction tablosunu işte TRX tablosuna bas gibi şeyler duyabilirsiniz. Öte yandan biraz daha böyle tuşa basmaktan gelen bir tarafı da var. Onu da şu şekilde duyabilirsiniz. Abi şu yapay zeka modelini production'a bas, yani artık production'a bas ki hani production'a gönder ki canlı insanlar kullanabilsin. Biz de bunu hani insanlarla buluşturalım gibi bir yönü de var basmak kelimesinin, basmak kavramının. Şimdi bir sonraki kavramımıza geçelim. Bir sonraki kavramımız ezmek. Ezmekle basmak biraz yakın. Fakat buradaki hani ezmek aslında biraz daha böyle az önceki o işte bir değişkenin içine bastığımız bir içeriği, bir tabloyu, bir objeyi hani ezip, iptal edip onun yerine başka bir şey koymak. Yani aslında burada bir eskiyi ezip yeniye dönüştürme halini görüyoruz. Eskiyi ezdiğimiz senaryolarda abi ben şu tabloyu ezdim ve işte onun yerine şunu kaydettim demek istiyoruz aslında. Veya hani bir geliştirme yaptığınız sırada işte eski tabloyu yine işte bir yeni tabloyla değiştirmek için onu direkt ezebilirsiniz mesela.
Bazı programlama dillerinde bu ezme işlemi o kadar kolay olmayabiliyor. Yani atıyorum siz işte az önce verdiğim örnekte TRX tablosunu TRX isimli objenin içine işte bir nakit akışı veya işte bir para akışı tablosu diyelim ki koydunuz. O tablo diyelim ki güncellendi veya hatalıydı. Siz o tabloyu direkt yine aynı isimle başka bir tablo oluşturarak onun içine bastığınızda siz eski halini ezmiş oluyorsunuz. Hani böyle bir kullanımı var. Biraz basmakla ezmek yakın kavramlar. Fakat birinde bir hani eski bir versiyonu ezmek, eski bir versiyonu iptal etmek varken basmakta hani yeni bir şey de yaratmak yerine kullanabiliyoruz böyle günlük hayatta. Hani biraz daha böyle işin çok kabaca bir hani tabiri diyebiliriz. Hafiften argoya kaçan bir yanı da olduğunu düşünenler olabilir. Şimdi bir sonraki kavramımız runlamak, yani koşmak aslında. Burada da yine aslında kodumuzu biz hani çalıştırdığımızda biz onu koşmuş oluyoruz. Yani bu koşma işlemini siz kendi lokal bilgisayarınızda, kendi laptopunuzda yapabilirsiniz veya kodunuzu serverlarda vesaire koşabilirsiniz. Bu koşma sırasında belirli beklentileriniz olabilir kodun üretmesini beklediğiniz. İşte kodun size bir görsel çıkarmasını isteyebilirsiniz. Kodun size bir tablo yaratmasını isteyebilirsiniz. Hani kodun bazı yerlerden bazı şeyleri silmesini isteyebilirsiniz. Dolayısıyla bir kodu çalıştırmak demek, anlamak demek, onu koşmak demek arkadaşlar. Hani günlük hayatta işte kodumu koştun mu, işte şu kodu bir anlayalım bakalım ne çıkacak, bakalım bir hata var mı gibi şeylerin aslında görülmesini sağlayan şey o kodu runlamak oluyor diyebiliriz. Şimdi gelelim bir sonraki kavramımıza. O da compile. Onun hani runlamanın yanına Türkçesini yazmadım çok bariz olduğu için. Fakat compile derlemek olarak karşımıza çıkıyor. Compile yani derlemek ne demek? Diyelim ki siz bir yemek tarifi kitabı yazıyorsunuz. Fakat onu sadece kendi anlayacağınız bir dilde yazıyorsunuz. Bunu diğer mutfağa giren şeflerin, aşçıların yapabilmesi için o yazdığınız tarifin belirli çevirilerden geçmesi gerekiyor. Bu işte onu derlemek anlamına geliyor. Peki bunu yazılım tarafına uyarladığımızda karşımıza ne çıkıyor?
Biz ön tarafta işte atıyorum siz bir Python kodu yazıyorsunuz. Python'ın yazım şekline göre, Python'ın gramerine göre, Python'ın sintaksına göre yazıyorsunuz. Ve onu siz hani okuduğunuzda anlıyorsunuz onun ne yaptığını. İşte bir for döngüsü var mı, bir if else koşul zinciri var mı vesaire, bunu anlayabiliyorsunuz. Fakat bilgisayar sizin anladığınız şekilde onu anlamıyor. Arka tarafta onu bilgisayarın anlayacağı bir dile çevrilme işleminin yapılması gerekiyor. İşte buna biz derlemek diyoruz, buna biz compile etmek diyoruz. Bu işlemi yapan compiler'lar çalışıyor arkada ve bizim o ön tarafta kendi okuyabildiğimiz kodun makine tarafından okunabilir hale gelmesini sağladığımız işlemi biz compile etmek yani derlemek diyoruz. Bir de debug yani hata ayıklama diye bir kavram var. Aslında hani bug işte başına D geldi, debug oldu, debug oldu. Bu ne anlama geliyor? Aslında hani böcekleri temizlemek gibi düşünebilirsiniz. Burada da aslında şöyle bir metafor yapabiliriz. İşte diyelim ki siz bir araba tamircisisiniz. Aracınızda belli problemleri olan bir müşteri geldi. Bu sizin kodunuz oluyor. O sorunları olan araç sizin aslında çalıştırmak istediğiniz kodunuz. Bu kodda bazı hatalar olabiliyor, bazı istenmeyen sonuçlar üretebiliyor kod. Hani hata vermeyebilir ama istediğiniz gibi çalışmayabilir de. Dolayısıyla bu istenmeyen durumları temizleme işlemine biz debug yani hata ayıklama diyoruz. Özellikle böyle veri bilimi çalışmalarında debug bazen işte frontend, backend işlerine göre daha az oluyor gibi görünebilir. Fakat özellikle bu veri bilimi işlerinde de bazen istemediğimiz şekilde hani tablolar istemediğimiz şekilde veri hazırlıkları yapmış olabiliyoruz biz farkında olmadan. Bunları da bizim temizlememiz gerekiyor. Aslında bu da yine hani kendi içimizde yaptığımız bir tür debug diyebiliriz. Yani bir tür hata ayıklama diyebiliriz. Bu videomuzun da yavaş yavaş sonuna geldik. Sizin de bu tarz öğrenmek istediğiniz kavramlar varsa lütfen yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.